Herkese selamlar, saygılar. MİA Teknoloji hissemizle sizlerle beraberiz. Yasal yorumunuzu okuduğunuzu ve kabul ettiğiniz varsa videomu başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar şimdi MİA Teknoloji'de tekrar yorumlarımı aslında yenileyeceğim. Kusura bakmayın. MİA Teknoloji'nin ben hedef olarak kendi şahsi fikrim olarak kesinlikle yanlış anlamayın. Şu anlık bölünme yaklaşık olarak 1000 veya 2000 seviyelerinin aralığında olacağını ben düşünüyorum. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Bu bir sadece tahminden ibarettir arkadaşlar. Zaten olumsuz durumlar çok fazla yok. Her gün neredeyse tavan kapatıyor ama tabii ki de biraz hafif bir beklemelerle tavan kapatıyor arkadaşlar. Burada hacimsel olarak MACD'nin de çok farklı bir kırılma tekrardan hacimsel olarak birçok kişi daha katılmış gibi gözüküyor. Arkadaşlar MİA Teknoloji belki önemli destek seviyeleri olarak belirlersek de 704 olarak belirleyebiliriz. Yani buralara belki bir hafiften bir dinlenme çabası olabilir ama şu anlık hala sıkıntısız devam ediyor arkadaşlar. Çünkü al sinyalin herhangi bir bozulma yok. Çünkü her gün tavan kapatmakta. Arkadaşlar benim kişisel yorumlarım bu şekilde. Sakın yanlış anlamayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.